Gelsinler sonra söyleyelim.
Karabük'ün Safranbolu ilçesinde 12 yıl önce İncekaya Kanyonu üzerine inşa edilen Türkiye'nin ilk cam seyir terası misafirlerini ağırlamaya devam ediyor. Doğa ile iç içe seyir keyfi veren 11 metre uzunluğa sahip 75 ton yüke dayanıklı teras 2024 yılının ilk 8 ayında yerli ve yabancı olmak üzere 164.841 kişiyi ağırladı. 2021 yılından sonra işletmeciliği İl Özel İdaresi tarafından yapılan cam seyir terası 6 milyon 145 bin TL gelir sağladı.
Hadi baban gidiyor. Dur o.
Geç Elif alttan.
Evet, gelecek. Gelecek. Aa!
İl Genel Meclisi Başkanı Ahmet Sözen, cam teras Safranbolu turizmine gerek yerli turist, gerekse yabancı turistler bazında Safranbolu'yu ziyaret eden her turistimizin ilçemizi ziyaret eden herkesin uğramak, görmek, bir fotoğraf almak istediği önemli bir cazibe merkezi haline geldi dedi.
Cam teras Safranbolu turizmini gerek yerli turist gerekse yabancı turistler bazında Safranbolu'yu ziyaret eden her turistimizin, ilçemizi ziyaret eden herkesin uğramak istediği, görmek istediği, belki bir fotoğraf almak istediği önemli bir cazibe merkezi haline geldi. Cam terası değerlendirirken aslında 2021 yılı öncesi ve 2021 yılı sonrası olarak değerlendirelim isterseniz. Çünkü 2021 yılına kadar cam terası biz ihale etmek marifetiyle bir müstecir tarafından çalıştırıyor idik. 2021 yılından sonra cam terasımızı biz İl Özel İdaresi olarak kendimiz, kendi personelimizle çalıştırmaya başladık. 2021 yılında müstecir tarafından çalıştırırken İl Özel İdaresi daha kendisi çalıştırmazken toplamda 2021 yılında 23.200 ziyaretçi cam terasımızı ziyaret etti. Ve 139 bin lira kira bedeli karşılığında. Daha sonra müstecirle olan sözleşme bitirildikten sonra 2022 yılında biz burayı kendimiz çalıştırmaya başladık. Zaten kazanç da ondan sonra başladı. Rakamlardan da anlaşılacağı üzere. 2021 yılında 23.200 ziyaretçisi olan cam teras 2022 yılında 158.423'e ulaştı. 139 bin lira geliri olan bir cam teras bir yıl sonra 1 milyon 541 bin liralık bir gelire yükseldi.
Daha sonra biz bundan çok olumlu verim aldığımız rakamlardan da anlaşılacak. 2023 yılına geldiğimizde cam teras 230.366 ziyaretçiyi ağırladı ve gelir olarak da 4 milyon 694 bin lira gibi bir gelire ulaştı. Bu yıl içerisinde ise ilk 8 ayda 164.841 ziyaretçi bugün itibariyle ziyarette bulundu ve elde edilen gelir 6 milyon 145 bin lira oldu. Yani 2021 yılından sonra cam terasın ziyaretçi sayısı 586.830, toplam elde edilen gelir miktarı da 12 milyon 520 bin TL'ye ulaşmış durumdayız şu anda. Yani 8 aylık sürede 164.841 ziyaretçi, 6 milyon 145 bin gelir. Ziyaretçi sayısında yıl sonu itibariyle hedef koyduk. Hedefimiz 300 bin ziyaretçi. Ve gelir olarak da 10 milyon gelir bekliyoruz. İl Özel İdaresi olarak yatırımcı bir kuruluş olduğumuzdan şunu ifade etmem gerekir. 6 milyon TL'lik bir gelir 6 ilçe merkezle beraber düşünüldüğünde yatırıma dönüştürülebilecek her ilçeye birer milyon gelir anlamı taşımaktadır.
Boşluğa basıyorum. Ben boşluğa basıyorum baba bak. Boşluğa basıyorum. Bak ben.